Köylerimiz belli bir duygu örtüsü etrafında oluşmuşlardır. Bu duyguları da yaşadıkları coğrafya ve atalarından aldıkları mirasla yoğururlar. Bu yörük köylüleri ise dağlarla olan bağlantılı yaşamlarından dolayı hem çok hareketli hem de dağlardan aldıkları feyzle sağlam karakterliler. Dün gece geldim buraya. Büyükçakır Köyü'nün Güney Şelale bölgesinde beni gayet güzel ağırladılar. Şimdi eski usullerle, el dövmesiyle, değirmeniyle iş yapan insanlar varmış hala burada. Onları merak ediyorum, yanlarına gideceğim. Nasıl olduğunu size de anlatmaya çalışacağım, göstereceğim. Bu üzerinde durduğum köprü taş örgüsü neredeyse iki bin yıllık olduğunu söylüyorlar şuranın. Şu tabaka yenilenmiş ama altındaki eski. Yani buradan ne kervanlar, ne insanlar, kimler yaşadı geçti kim bilir. Su yine böyle akıp gidiyordu. Yemeği yemek yapan onun yapım aşamasında yaşanan hikayesidir. Mesela el taşını kendimiz çevirmekle besin değerini kimyasal olarak değiştiremeyiz. Ama onu yerken bizde oluşan manevi hissiyle ve hormonlarımızla, salgılarımızla içimizde değiştirmemiz mümkün olabilir. Yemek topraktır. Hem çok temiz hem de çok fena olabilir. Şimdi dünyamızın toprağının kirlenmesi, insanın topraktan uzaklaştığının en büyük delilidir.
Ondan sonra
Taşın arasında yarıyorsunuz onu, yarma oluyor.
taşını seçiyor, çekiyor, çorba yapıyor, bulgur yapıyor, kaynatıyor bulguru. Her çeşit çorba yapıyor.
Şimdi bundan aynı zamanda ne yapılıyor? Bu yayla çorbası.
He, yayla çorbası buyurun yiyin gelin.
Keçilerden süt sağarık, yoğurt çalarık.
He, süt sağarık.
Ondan sonra da arayanı özerik yoğurdu.
He.
Şeye katarık yarmayı, tahrana yaparık.
He.
Şey,
Tahrana da kurudurup yayla çorbası
yayla.
Bir ya, yanlıkta yayarık bir şeyle.
yaparık, içerik.
Yanlıkta yayarık, onunla çorba yaparık.
Ya aslında bu tarhananın hikayesi dağda yayılan
He, he.
Ha.
keçiden başlıyor.
He, gel.
Keçiler yayılır, gelir, sağarık,
Önce o keçi yayılıyor, sonra sağılıyor,
He.
yoğurt çalarık.
Sağ yok.
yoğurt çalınıyor.
He.
He, yanık
Arkasından bakın bu buğdayın
Ondan sonra
yayarık.
biçilme hikayesi de ayrı.
ondan sonra he.
Ondan sonra dövmesi ayrı. Dövmeden sonra da taşın arasında
Ondan sonra yanlıkta yayarık televizyonlardaki gibi.
Ha.
Ondan sonra aryanı çıkar. Aryan çorbası yaparız. Süt çorbası
ayran aşı.
Vişek yağı olur, yağı yayır
yaparız. He.
Ne ya?
biraz, yağı yayarık, yağ olur.
He, yağ çıkar.
Tamam, tereyağı.
Yüzüne tereyağı.
Yağını alırık, tereyağını.
Şimdi ayran aşı diyor, katık aşı da denir ona, yayla aşı da deniyor. Yoğurtla yapıldığı için.
Ha, hepsi yağ.
Allah izin verirse buyurun yiyin gelin.
İnşallah. Sağ olun.
Nasip olursa.
Şimdi bu yapılırken bir yemeğin hikayesi var burada.
He.
Buğdayın, arpanın ne konuyorsa içine, mısırın
He. İçine, içine ne, nene atarık.
He.
Sarımsak döverek içine tahrana çorbasını.
aslında ilacın tarifini veriyor bize, sağlıklı olmanın.
He. He.
Şimdi bu yapılırken de o hikayenin etrafında çocuklar, evin ahali peşinde duruyor.
He. Karıştır. He.
Çünkü onlara aş yapılıyor.
Kaşıklarla içerler. Hı, çorbayı.
Şimdi,
Nane atarık. Sarımsak döverek çorbasını tabağa korup içer misafirlerine.
şimdi kimse bunu yapamıyor, içemiyor.
He.
Yapıyor, yapıyor.
Devirin, devam siz. Çevirin, çevirin. Ben de senin gibi koyacağım.
Koyamam ki. He, koy bak.
Devam.
He.
Siz çevirin, ben koyacağım. Alıştım ona şimdi.
Ama sen, ha.
Olsun olsun olsun.
<laughs> Bunu koymak bile ayrı bir meziyet ya, iş. Bak şimdi.
Bak
Geldiğiniz için
İlk tur gidiyor, şurada döndürüyor, hemen arkasından koyuyor.
sen benimle arkada gel. Bak.
geldiğiniz için çok memnun oldum. Sağ olun.
Sağ olun. Bakın şimdi hop. Devin, devam devam. Siz devam edin, ben de aynı hızda koymaya çalışacağım.
Buraların yolla molla hiç bakan yok.
Göründüğü gibi kolay değil.
Buraya önem verin.
Tarhana yapılacaksa işte böyle önce el taşında buğdaylar ezilir. Yörelere göre değişmekle birlikte genellikle şu şekilde yapılır. Yoğurt, nane, un, kırmızı biber, yeşil biber, istenirse soğan iyice kıyılıp parçalanarak karıştırılır. Ovularak hamur haline getirilen harç bir kap içinde üstü bir bezle örtülerek mayalanması ve kabarması için en az bir hafta bekletilir. Kuruyunca da elle ovulup toz haline getirilerek bazı yörelerde ise daha büyük parçalar ya da simit halinde kurutularak saklanır. Yüzyıllardır kullanılan Kahramanmaraş'ın firiği herhalde şimdinin ismiyle en iyi sağlıklı cipstir.
Dengeyi bulunca gidiyor. Şunun bir çalışma sistemini, mekanizmasını bir görelim mi?
Görelim.
Görün.
Bak bu da paltası.
Bakın bu granit taş bu.
Bu, ha, bu da paltası.
Bunu atalarımız yontmuş, yapmış.
Bu yontuluyor, bu hale getiriliyor. Atalarımız diyor bakın.
He.
Sizin de değil bu, daha büyüklerinizin.
Bizlerden değil, dedelerimizden dedelerimiz.
Büyüklerde.
Dedelerden bakın.
He, atalar.
Bunlar yaylaya, at veya katır veya eşek sırtında taşınıyor.
He. Bunda tuz da döverlermiş eskiden, tuz
Yay,
Çiçek varsa kanı
çekerler.
tuz çekme de oluyor.
onu da varsa
Ya bildiğiniz değirmen. Granitin özelliği geç ısınıp geç soğuyan bir malzeme.
var.
Araları bakın elle dövülerek yapılmış ve havada dolaştığı için buradan da giren hava.
Bu vitaminli olur bu. Bununla vitaminli olur.
Halk
İçine konan malzeme ısınmıyor. Isınmadığı için kimyası değişmiyor.
Vitaminli olur bu.
Yani rafine olmamış.
Çok özel olur. He. Bunu çeker, katıksız bu.
Katık yok. Su değirmeninde, el değirmeninde yapılan ekmeğin, yenen yemeğin tadı lezzetli ayrı bir olur.
Bunu dövüyor. Sokuda dövüyor. Ondan sonra
Bakın şu da şöyle bir sistem.
he.
Buna da paltası değil.
Bunun çapı şuraya oturuyor bu güzelce. Buraya güzelce oturuyor. Aşağı doğru eğimli. Dengeli bir şekilde bir ivme verip çevirmeye başladığınız zaman taş yerinden oynamadan, bu koca kütleli taş yerinden oynamadan dönmeye başlıyor. Sabit olan şu direğin, demirin, demirin üzerinde.
Buna buna demir erkeğidir.
Şimdi koyup devam edelim. Ne?
Kız yoğurdu.
Yanın yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana balından mı yoğurdu? Seni doğuran ana balından mı yoğurdu?
O söylediği aslında bir mani. Bir dilin mani yazabilmesi için en az bin yıl o edebiyatla, o kültürle yoğrulması gerekir derdi bir edebiyat öğretmeni abim. Ee, hakikaten öyle. Yani binlerce yıllık bir kültürün ağızda, elde olan, insanlara iletilmesi gereken mesajları içeren doğru, dürüst, mert, toprak, insan, bütün unsurları, doğa, tabiat, bütün unsurları içinde barındıran e, sözler onlar.
Bindim atın eğisine, sürdüm yolun koyusuna.
Düğünde, doğumda, ölümde, cenkte, hasatta, sünnette, gurbette, şenlikte hep maniler denirdi. Mani diyen birini anlayabilmek için soyutlama, yani zihinsel görme yeteneğimizin gelişmiş olması gerekir. Onu okuma yazmayla öğrenemeyiz. Yüzlerce yıllık edebiyat kültürüyle yaşayarak anlayabiliriz ancak. Çok derin yaşamak ister. Öz kültürüyle yaşayan bir köy insanı olmak ister. Yoksa mani bilmeyen anlamsız ve zul gelir. Burada da evin hanımı hem yaptığı işi sevdiğini hem de içindeki bu duygu halini diliyle havalandırarak etrafındakilere tattırıyor. Her duygu hali için yazılmış binlerce mani var eski insanımızın ezberinde. Kim duyacak ki o maniyi onu yerinde görmeyince? Manilerde hep edebi bir üslupla dersler, öğretiler vardır. Bostanlarda fasulye, anam gitti gezmeye. Ben anamdan öğrendim ince boncuk dizmeye. Koyunum var karaman, kaybolursa araman. Ben bir reçber kızıyım, şehirliye yaramam. Dere boyu gidelim, koyun kuzu güdelim. Senden beni görmüşler, inkar bayram edelim. Tren gelir öterek, kömürünü dökerek. Ben anamdan ayrıldım, gözüm yaşım dökerek. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Şöyle oturayım mı? Allah. Tarhana oluyor.
Hoş geldin. Tarhana oluyor.
Önce ne oldu?
Buğday.
Önce dövme oldu.
Ha, buğday dövüyor.
Dövüldü.
Ee, ondan sonra çekiyor taşta.
Yarıyorsun.
Ee, yarma oluyor.
Saçta çektik. Yarma.
Yarma oluyor. Ondan sonra yoğurdu döküyor. İçine onu da karıştırıyor. Tarhana oluyor, tarhana. Tarhanayı da ne ediyor? Kışın içiyor, şey ediyor. Salça atıyor. Biber atıyor. Sarımsak eziyor. Ondan sonra aş yapıyor, içiyor.
Çok güzel. Bunu kurutacaksınız sonra.
Ha, kurutacak, kurutuyor.
Damda mı kurutacaksınız?
He, adam da kurutuyor. He, kışın içiyor bunu işte. İçiliyor.
Çok güzel. Çorbanın hası bu.
He, he, çorba.
Çorbanın hası.
Ha, e, atalarımızın çorbası bu.
Ha.
Evvelki atalarımız bunu yapıyor devamlı. Bir de bulgur. Bulgur kaynatıyorlar, onu da öyle çekiyorlar. Pişirirlerdi. Evvel atalarımızın yaptığı yemekler bunlar. Tarhana, bulgur.
Bu böyle de yenir mi?
Yenir, pişti mi yenir.
Yenir, yenir. Pişti miydi yeniyor.
Pişti mi yenir?
Kaşığına yenir.
Pişti mi yeniyor.
Ayran aşı olur. O da tarhana olur sonra.
Ha, he, o da tarhana.
Pişti mi yeniyor.
Pişti mi yeniyor.
Tarhananın hası orada. Buğdayın, tarhananın, tarhananın içerisinde konacak olan malzemenin nasıl dövüldüğünü, nasıl yarma haline getirildiğini, ondan sonra sağılan sütün yoğurt yapılıp seyreltilip içerisine bunun katıldığını, ocakta nasıl karıştırıldığını, arkasından nasıl dama serilip güneşte kurutulduğunu, sonra kısı, kışın da nasıl yenildiğini, o ilaç gibi hastalıklara karşı korur.
Ha.
İçinde vitamin, protein, karbonhidrat, her şey var.
Nene, nenesini atıyor.
Çok zengin bir malzeme.
Salçasını atıyor. Yağını eritiyor. Bir de sarımsak eziyor. Çorba oluyor.
Şahane.
Ha.
Çorba oluyor.
O salça da siz yapıyorsunuz.
Çorba oluyor. He, salça da atıyor yani. Yüzüne döküyor. Çorba oluyor.
İnsan bu kendi yaptığı yemeğe hasret hale geldi artık.
He, güzel yapıyor.
Hep hazır kutularda yemek yiyoruz ya.
Yok.
Yemeğin hikayesi var.
Yok, biz elimizden yapalım.
Yemeği bir anda gidip almamak lazım.
Şimdi böyle biz elimizde yapalım.
Yemeği yapmak lazım.
He.
Onunla bir bağ kurmak gerekiyor. İnsanların arasında yemekle bir bağ olması lazım. Çünkü varoluşundan, doğuşundan ölüşüne kadar yaşantının içinde en az üç öğün var onunla beraber.
He.
Onun bir hikayesi, onun bir bağı olmalı insanla.
Atalarımızın çorbası bu.
Evet.
Evvel bilmezlerdi o satın alma çorbaları. Devamlı bundan yaparlardı.
Doğru.
He.